Bugün şu an programı açarken sizin bir söyleminizi duydum. Tabii buna da bir cevap vereyim. Ben biraz şaşırdım. Hemen onu da söylemek istiyorum. Depremler Karadeniz bölgesine kayacak diye bir beyanda bulundunuz. Ya da öyle bir ihtimal olabilir.
Yok, ben 10 yıl sonrası için söyledim.
10 yıl ya da 10 yıl 20 yıl sonra veya 40 yıl sonra fark etmez.
10 yıl sonrası için söyledim.
Bakın Karadeniz bölgesinin morfolojik yapısında deprem olmaz. Katiyen olmaz. Karadeniz iç kısımlarında olur fay hattının geçtiği yerde.
Peki.
Fakat Karadeniz sahil bantları, Karadeniz'in dağlık kesimleri, Kuzey Anadolu dağlarının formolojik yapısı, yani batimetrik karakterinde kesinlikle deprem aksı çok azdır. Vardır, çok azdır. Genelde oraya heyelan, sel ve yağış vurur. Evet, orada bir doğal afet her zaman olur. Karadeniz'i depremle değil de aslında sele karşı, heyelana karşı ve şiddetli yağışa karşı, toprak kaymasına doğru yorumlarsak coğrafi anlamda daha doğru hani tespit etmiş oluruz. Karadeniz bölgesine 40 yıl sonra faylar, işte yeni faylar, AFAD, işte yeni faylar falan, ben hiç öyle bir şey sistem olduğunu düşünmüyorum. Karadeniz'in iç kısmından geçer. İç kısmı. Yani iç Türkiye'nin Anadolu kısmına bakan, şimdi Samsun'da fay yoktur da ama Ladik'te vardır iç kısmındaki ilçesinde. Trabzon'un merkezinde fay yoktur ama iç kesim, en aşağı kesim, yani Erzincan'a bakan Bayburt, Erzincan, <laughs> Bayburt'u da orada öğrendik. Bayburt, Gümüşhane, o Şiran tarafında vardır. Kelkit Çayı'nda, Kelkit Vadisi'nde vardır. İşte Çorum'un kuzey kesiminde yoktur da Kargı, Margı aşağı kesiminde vardır gibi düşünün yani. Bu arada Çorum'da dedik, enteresan. Astroloji Çorum'da da bir işareti verir. Neyse şimdi onu da söylemeyelim. Kaygı olmasın gereksiz yere. Yani öyle bir daha incelemedim yani. Gökyüzü önüne batimetrik bakıyorum şu anda. Yani Karadeniz'in kendisinde sel var, efendim yağış var, heyelan var, toprak kaymasına dikkat etsinler. İklimin doğal kısmı bu. Ama fay kısımlarda tabii doğal afet olarak depremlere dikkat etsinler. Karadeniz'in öyle bir riski yok, içiniz rahat olsun. Kıyı kesimin bandında söylüyorum.
Yok. Benim Karadeniz'le alakalı teorim farklı.
Çok ciddi bir risk yok.
Ben bunu astrolojik olarak söylemiyorum ama. Yani bir astrolojik gösterge olarak bunu iletmiyorum.
Tabii anladım. Anlıyorum.
Benim depremden ziyade bu 1-2 yıl içinde Karadeniz özelinde beklediğim farklı bir stratejik teori var.
Tabii.
Depremler yani Karadeniz bölgesinde çok yıkıcı olacağını ben de düşünmüyorum. Ama jeolojik açıdan buradaki Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki yapılan açıklamalarda da bundan birkaç yıl sonra Karadeniz'in dördüncüden ikinciye inmesi yönünde teorik olarak açıklamalar yapıldı.
Yıkıcı olur olmaz bunu Mevlam bilir ama ben de çok yıkıcı özellikle bir deprem beklememekle beraber daha stratejik olarak Karadeniz'le alakalı bir teorim var.
Tabii.
Ama birkaç yıl içinde buradaki jeoloji mühendislerinin yaptığı açıklamada ikinci sıraya inebilme riskinin olduğu. Ama bu daha çok deniz bantlı deprem.
Anladım.
Yani denizin içinden olabilecek ve gerçekleştirecek depremler gerçekleştirilecek diye de bunu tekrardan not edeyim de astrolojik olarak çok bakmadığımı da ileteyim size.
Doğru. Ben tabii. Doğru. Ben de size bu konuda farklı güzel bir şey söyleyeyim. Hem de dinleyenlerimiz daha net olsun.
Tabii.
Bence Karadeniz bölgesinde bundan sonra da Karadeniz içinde, Karadeniz sahil bandında daha müjdeli haberler gelir. Bundan sonraki 3 ile 5 yıl içinde benim yaptığım çalışmada Karadeniz'in içinden doğalgaz gibi, petrol gibi, yeni değişik madenler gibi güzel enerjilerin ortaya çıkacağını, hatta buradaki gemilerin çok güzel enerji kaynakları üretip denizin içine platformlar kuracağını, Karadeniz'de bundan sonra ne göreceksiniz? Böyle açıklarda veya sahil bantlarına yakın bölgelerde devasa deniz içi platformları, denizden, deniz tabanından çıkarılacak doğalgaz ve petrolleri müjdeleyelim. Bence Karadeniz'in sahil kesiminde zenginlik görüyorum, maden görüyorum, doğalgaz görüyorum, çıkarılacak, tespit edilecek.
Ne mutlu.
Tabii ki bundan sonraki bakın 3 ile 5 yıl aksı içinde buradan yüksek enerji kaynakları ortaya çıkacağının müjdesini vereyim. Ben herhangi bir deprem riski orada görmüyorum sahil bandında ama dediğim gibi heyelan, sel ve yağışın oranın tek doğal afeti olduğunu söyleyebilirim ama müjdeli madenlerin de çıkacağını söyleyebilirim. Karadeniz'de yeni yataklar, yeni maden yatakları, dağların içinde yeni uranyen parçalar, yeni maden şekillerinin Kuzey Anadolu dağları içinde müjdeleneceğini söyleyebilirim. Türkiye 2025, tabii Türkiye 2025 ve sonrasında yükseliyor.
Oh ne güzel.
Harita çok net yükseliyor. Jüpiter'in yaptığı kare açılar ve normal üçgen açıları Türkiye'nin haritasında ciddi bir yükseliş 2025'e doğru zenginlik, yükselme, refah seviyesinde güzel bir artış olacağını, yeni madenler, yeni enerji kaynaklarının ortaya çıkacağını ve ciddi anlamda Türkiye'nin zenginleşmeye başlayacağını ben 2 senelik platformda görüyorum. Ben daha pozitif, daha hani pozitif baktığım için değil, daha pozitif, daha iyi şeylerin olacağını görüyorum. Faylarda bir değişiklik olmayacak. Faylar yine Karadeniz'in güney bandında, İç Anadolu bölgelerinden geçeceğini söyleyebilirim.
Türkiye'de şu an büyük kare sadece akrep ay tutulmasına kadar yok. Evet, bir akrep ay tutulması var 5 Mayıs'ta. 2 Mayıs, 3 Mayıs, 4 Mayıs, 5, 6, 7, 8 Mayıs akrep ay tutulması yine gökyüzünde büyük bir kare oluşturuyor. Onu zaten ay tutulması konumuz olduğunda sizle yine yakın bir zamanda, zaten çok bir şey kalmadı, bir ay kaldı. Yakın bir zamanda sizle bir sefer ay tutulmasını, Zubel el Ganobi'yi, akrep ay tutulmasının bu büyük karenin neler getireceğini söyleyeyim. Ama ona kadar, yani 5 Mayıs ay tutulmasına kadar şu an Ramazan'ın 10'u, 15'i, 20'sinde hiçbir şey olmayacak. İnsanlar mutlu olsun, yüzü gülsün, rahat rahat Ramazan'ını tutsun, orucunu, iftarını, sahurunu yapsın. Her güzel bayramını da yapsın. Zaten bayram güneş tutulmasıyla iç içe geçecek. Bayram tam güneş tutulması Arife günü aksında oluşacak. Güzel de bir bayram geçirmelerini halkın nasip olsun. Ama tabii bu arada dünyada bu güneş tutulması etkisiyle ciddi ittifaklar, ciddi kamplaşmalar kuruluyor. Çin ve Rusya başta olmak üzere bu kamplaşmalar karşısında panik yapan diğer devletlerin ne tür bir kampa ya da ne tür bir ittifaka yöneleceğini dünya geneli konjüktürde güneş tutulması etkisiyle zaten yakın bir döngüde göreceğiz. Biz de parça parça bugün Polonya olmak kaydıyla paylaşmaya başladık diyebiliriz ülkeleri.
Evet, peki hocam, yavaş yavaş İslam astrolojisine gelelim mi? Eklemek istedikleriniz var mı? Ya da bu tutulmayı bireysele indirdiğimizde nelere dikkat etmek gerekir diye bir soru da sorayım. Şimdi sevgili izleyiciler hep diyorlar ki dünyadan, Türkiye'den bahsediyorsunuz ama biz ne yapalım? Hani biz bireyselde nasıl bir önlem alalım ya da nelere dikkat edelim?
Evet.
Yavaş mı olalım? İşte migren ataklarına mı dikkat edelim? Hani ne gibi önlemler alabilirler? Neler yapabilirler? Nelere dikkat etsinler?
Çok çok güzel bir soru.
Ya da kim neye dikkat edelim?
Güneş tutulmasının türbülansı başladı. Tünelin içindeyiz. Biz bireysel haritalarımızda neye dikkat edeceğiz? Koç